Efendim? Aa, merhaba İlhan Bey. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Evet, ben aradım. Büyük bütçeli bir televizyon dizisine başlayacağınızı duydum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel işler yapıyorsunuz zaten. Ee, başrol için kadın oyuncunuzu buldunuz mu? Çok güzel. Daha görüşme aşamasındaysa ben de birini önereceğim. Lamia Paşazade. <laughs> Nasıl? Vallahi neden olmasın? Bence reklam filmini kabul eden onu da eder. Aa, hiç merak etmeyin. Bana bırakın siz. Tabii canım, görüşmeye ikna ederim ben.
Merhaba.
Merhaba.
Ne bu surat?
Sana kızgınım çünkü. Beni kullandığın için çok kızgınım.
<sighs> Dün geceden beri bu cümleyi ne kadar duydum.
Kendinden başka kimse önemli değil Cemil, değil mi? Etrafındaki herkes senin amacına hizmet ediyor. Bir şekilde ettiriyorsun. Öyle değil mi?
Değil. Diyeceğim ama yine de konu kapanmayacak.
Sen dalganı geç daha. Bu şekilde devam edersen ben yokum ortaklıkta.
Bak bak bak. Nimet Hanım, nasıl üzüyorsunuz beni?
Hadi Lamia. Biraz acele lütfen.
Melek'le evden çıkmak kolay olmuyor biliyorsun. Tamam, gidebiliriz.
Hay Allah, taksi mi çağırsak?
Hayır, çalışır.
Kaç gündür çalışmadı ya, ondan.
Niye inat ediyorsun? Şehre inmişken arabayı da alalım işte.
İstersen ben alırım. Bu konu kapansın. İstemediğimi söyledim ama hala ısrar ediyorsun.
Tamam Kenan, tamam. Aa, niye arıyor ki şimdi bu beni?
Cemil mi?
Nimet.
Efendim.
Hayatım nasılsın? Nimet ben, Nimet.
Biliyorum. İyiyim, sen nasılsın?
Uğraşıyorum, ne yapayım? Dün geceden beri telefonum susmuyor. Seni tanıdığımı bilen herkes beni arıyor.
Neden? Ne oldu ki?
Ay bayılmışlar sana, daha ne olsun?
Hmm.
Ay pardon, müsait miydin? Ben hemen lafa girdim ama.
Aslında pek müsait değilim.
Tamam o zaman. Kısaca ne için aradığımı söyleyeyim. Seni en büyük dizileri yapan yapım şirketinden istiyorlar. Bir dizi için.
Aa, dizi için mi?
Evet. Hem de başrol için istiyorlar.
Ben oyuncu değilim, bir şey değilim, yapamam.
Bir de ne, ne var? Ortalık Lamia diye yıkılırken faydalan sen de bundan.
Yok canım, yapamam vallahi.
Yapamam deme. İyi para kazanacaksın. Kızının geleceğini garanti edeceksin. Hazır ilgi senin üzerindeyken faydalan kızım, aptallık etme.
Bilemiyorum, şu an bunu düşünecek durumda değilim.
Şimdi bir şey deme zaten. Adamlar benden telefonunu aldılar.
Aa, niye verdin?
Ben vermesem de bulurlardı. Hiç olmazsa benim dostum olduğunu biliyorlar. Yanlış olmaz sana. Neyse canım, sonra detaylı konuşuruz bunları.
Peki.
Aa, kapatma kapatma. Unutmadan sana küçük bir de haber vereyim. Şu an Cavidan bizim şirkette. Cemil'le birlikte.
Ne yapayım?
Hayır, bil diye söyledim. İşle ilgili konuşmadıkları belli. Konunun sen olduğuna adım gibi eminim. Özellikle beni içeri almadılar.
Tamam, teşekkürler haber verdiğin için.
Hoşça kal canım. Yapımcıyla konuştuktan sonra beni haberdar et. Zaten benim haberim olur ama. Seninle oturup konuşalım şöyle karşılıklı.
Kabul edersem konuşuruz. Hoşça kal.
<laughs> Hoşça kal.
Ay. Dizi teklif edeceklermiş. Ne işim var benim dizide?
Öyle deme, ne güzel işte.
Aman Suzan abla.
Nimet şimdi de senin menajerliğine mi soyundu?
Aman bırak Allah aşkına.
Altın yumurtlayan yeni tavuk Lamia. Ne kadar çabuk şöhret yapıyorlar insanı.
İlgilenmediğimi söyledim, duydun.
Bence de ilgilenmemelisin. Ne alakası var? Ha, siz de önce bir stüdyoya gelmek ister misiniz bizimle?
Yo, hayır hayır. Şehre indiğimizde ben uygun bir yerde ineyim. Makbule de aradan çıksın.
Siz bilirsiniz.